Böyle olur küsüp gitmek, seni seveni terk etmek, haram oldu yemek içmek, işim figan oldu gel gel, oldu gel gel. Haram oldu yemek içmek, işim figan oldu gel gel. Kul aşık bekler varmaya, varıp da haber sormaya, yetiş namazın kılmaya, seni seven ölür gel gel, ölür gel gel. Yetiş namazın kılmaya, seni seven ölür gel gel. Karadır kaşların, ferman yazdırır, bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Karadır kaşların, ferman yazdırır, bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Lokma hekim gelse yaramazdır, yaram sarmaya yar geldi gelsin. Ormanlardan aşar aşar giderim, nazlı yarı kaybettim dağlar gezerim. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur, nazlı yarı kaybettim dağlar durur.
Karadır kaşların benzer kömüre, yardan ayrılması zordur ölüme. Karadır kaşların benzer kömüre, yardan ayrılması zordur ölüme. Kollarımdan bağlasalar durmam yine de, kırarım zinciri giderim yâre. Ormanlardan aşağı aşağı gezerim, nazlı yarı kaybettim ağlar gezerim. Ormanlardan aşağı aşağı gezerim, nazlı yarı kaybettim ağlar gezerim.